Herkese selam aleyküm, rahmetullahi berekatü, ya sabır ya selamet, illa billahi lazım. Türkçe meali Allah'ın selamı üzerinizde olsun. Allah size sabırlar versin, bana da sabırlar versin. DM'im arkadaşlar ve WhatsApp mesajlarım hayırlı mübarek cumalar mesajlarıyla dolu. Ondan sonra kardeşim çok güzel hayırlı cuma mesajları atıyorsun bana, değil mi? Çok güzel, elhamdülillah Müslümanız, tamam. Sen dün club'taydın, gömüyordun, ha? Sabaha kadar içtin. Yarın bu cumartesi günü akşamı gene gömeceksin. Her hafta sonu dışarıdasın. <laughs> Kadınlarla, kızlarla öpüşmeler, sevişmeler falan. Ertesi gün Allahu Ekber. Bu ne kardeşim? Bu Allah'a şirk koşmak ya. Ben inanmıyorum. Ben buna inanmıyorum. Bana katılırsınız, katılmazsınız arkadaşlar. Bir işi yaptın mı dört dörtlük yapacaksın. Müslümanlığı da dört dörtlük yerine getirmen lazım. Sen oruç tutuyorsan, bayramlarda, seyranlarda oruç tutuyorsan, işte kandillerde oruç tutuyorsan, namazını kılıyorsan, ondan sonra zekatını veriyorsan, işte hacca gidiyorsan, işte Müslümanlığın ve imanın, Müslümanlığın, İslam'ın kuralları ve imanın şartları, bunları yerine getiriyorsan, okey. O zaman bu şekilde bir yaşam tarzı edineceksin kendine. Hani Müslümanım ve inançlı, bunlar benim, bunlar yasaklanmış, ben bunları yapmıyorum, bunları yapıyorum ama sen hem içiyorsun, hem sıçıyorsun, hem geziyorsun, hem tozuyorsun, zina yapıyorsun, hırsızlık yapıyorsun, uyuşturucu kullanıyorsun, alkol kullanıyorsun. Ondan sonra ertesi gün cuma tebriki mesajı gönderiyorsun abi. Olacak iş değil ya. Sen daha dün küfür ettin, karına şiddet gösterdin, çocuğuna şiddet gösterdin. Ondan sonra sağda solda gidene arabada bile küfür ettin başkalarına. İşte ana avrat sövdün bilmem ne. Ertesi gün hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun işte falan, namaza durmalar bilmem neler. Yani cami paylaşımları falan. Abicim sen dün içiyordun, alkolün dibine vuruyordun. Ondan sonra hani nerede kaldı Müslümanlık, nerede kaldı hayırlı cumalar? Din kullanılıyor sevgili arkadaşlar. Resmen dinimizi suistimal ediyorlar ve kullanıyorlar. Bakın şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim size. Şunun biraz hızını 6 km saate getireyim, biraz daha nabzı yükselteyim. İyi bir antrenman yaptım. Omuz, ön kol. Şimdi de bir saat kardiyo yapıyorum arkadaşlar. Bu sırada da bu videoyu size çekeyim dedim. Çünkü çok doluyum bu konuda. Şimdi ben şuna inanıyorum. Sevgili arkadaşlar, şu anda ben 5 vakit namaz kılıyor muyum? Hayır, 5 vakit namaz şu anda ben kılmıyorum. Rabbim inşallah nasip eder de kılarım. Allah'ım tekrar o inancı, o şevhet, o şevki, o duyguları bana nasip eder inşallah. Kılarım, hem de 5 vakitte camide kılmak nasip etsin Rabbim inşallah. Rabbim secdede, camide, ondan sonra rüküye, secdeye yatarken hakkı rahmetimize kavuşmayı nasip etsin. İnançlı ölmeyi nasip etsin sevgili arkadaşlar. Şimdi iki konudan bahsedeceğim. Birincisi din konuları, ikincisi de inanç konuları.
İşte iyi insan olmak, vicdanlı insan olmak, doğru insan olmak, gasp yapmamak, hak yememek, hırsızlık yapmamak, alkol kullanmamak, uyuşturucu kullanmamak, kötü insan olmamak, yardımsever olmak, bilmem ne falan filan ama namaz kılmıyorsun. Yani namaz kılmıyorsun, hacca gitmiyorsun, zekat vermiyorsun. Hani İslam'ın ve Müslümanlığın ve İslam'ın işte kurallarını yerine getirmiyorsun. Ondan sonra hani dua, sure bilmeyenleri ben tanıyorum çok. Elhamdülillah ben namaz kılacak kadar sureleri, bir Elham'ı, Etteyyatü, işte Sübhaneke'yi falan, Kuluvallat, namaz kılacak kadar surelere hakimim çok şükür. Allah'a bin şükürler olsun. Bunları ben zamanında eğitimini aldım, ezberledim. Namazımı kılıyorum. Arkadaşlar şimdi iyi ve vicdanlı insan olmak var, iyi ve vicdanlı Müslüman olmak var. Bunların ikisi farklı kavram. Bunlardan da bahsedeceğim şimdi ama ilk önce şeyden bahsetmek istiyorum. Ben arkadaşlar çok namaz kıldım. Çok kıldım yani hayatımda aralıklarla çok kıldım. Hatta bir ara bir tane imam öğrencim vardı. Benim evimize çok yakın cami vardı. Oranın imamıydı. Yaşı benden bir 5-6 yaş ya da 7 yaş falan büyük birisi. Şu anda emekli oldu. Neyse ben 5 vakitin 5'ini de camiye gidiyordum sevgili arkadaşlar. Sabahın 5.30'unda sabah namazına gidiyorduk. Sabah namazını kılıp imam arkadaşımla antrenmana gidiyorduk beraber. Öğle namazı, ilkindi namazı, akşam namazı, yatsı namazı, kazalarımız, ondan sonra kandillerde, bayramlarda, bayram namazlarında, işte Ramazan'da, Ramazan namazlarında hep birlikteydik, hep camideydik falan yani. O zaman 5 vakit namaz kılıyordum, camide kılıyordum. Ondan sonra daha sonra evde de kılıyordum falan. Daha sonra bıraktım. Yani bu benim şeyim, yani imtihanım diyebilirim size. İnşallah Rabbim tekrar namaz kılmayı nasip eder. Ben namaz kılarken zaten şu anda da gece hayatım yok, alkolüm yok, kötü alışkanlıklarım yok, hakka girmiyorum, hırsızlık yapmıyorum, gıybet yapmıyorum, dedikodu yapmıyorum. Yani Kur'an-ı Kerim'imizde yasaklanan hiçbir şeyi şu anda ben yapmıyorum arkadaşlar. Yapmamaya çalışıyorum. Hiç kimse dört dörtlük değildir tabii ki ama yapmamaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Şimdi ben bu şekilde yaparak, yani bu şekilde yaparak aynı zamanda da işte gece dışarı çıksam, içsem, işte zina yapsam, alkol kullansam, hırsızlık yapsam, hak yesem, küfür etmek bile kul hakkına giriyor. Ya da insan kalbini kırmak kul hakkına giriyor.
Yani şöyle bir bakın, her gün herkes her gün kim bilir kaç kere insan kalbi kırıyor ya da insanlara küfür ediyorsunuz. Ya da eşinize, oğlunuza, evladınıza, arkadaşınıza bilmem ne kavga ediyorsunuz. Bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Bunlar tamamen ve tamamen olmaması gereken, Müslümanın yapmaması gereken şeyler sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ben şimdi şu andaki o zaman işte namazımı kılarken, ederken falan zaten hiçbirisini yapmıyordum. Şu anda da yapmıyorum. Şu anda sadece namaz kılmıyorum. Gene gece hayatım yok. Gene alkolüm yok. Gene kötü alışkanlıklarım, ıvırım zıvırım yok, bilmem ne. Bana bu doğru geliyor. Yani gece dışarı çıkarsam, işte Allah yasaklamış, zinayı yasaklamış, zina yaparsam, kadınlarla kızlarla gönül eğlendirirsem, eşimi aldatırsam, evimin rızkını gece dışarılarda, barlarda, klaplarda harcarsam, ondan sonra bu işte bütün pislikleri yedikten sonra gidip cuma günüymüş, cuma namazına ben gidemem ya, o camiye adım atamam, utanırım ya. Utanırım, Allah'ın huzuruna nasıl çıkacağım ben? Ben daha dün yemediğim bok kalmadı benim. Ne oldu? Daha benim dün yemediğim bok kalmadı. Hani kadınlarla kızlarla eğlendim. Sarhoş oldum, küfür ettim, bağırdım, çağırdım, kavga ettim bilmem ne. Ertesi gün Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Nasıl çıkacağım ben Rabbimin karşısına, huzuruna? Utanırım ya. İnsanda utanma olur ya. Yani hani yapmayacaksın kardeşim. Hayırlı cumalar diyorsan, mübarek cumalar diyorsan, camide paylaşım yapıyorsan, hani Müslümanım diyorsan falan. Ondan sonra orucunu tutmalısın, zekatını vermelisin, namazını kılmalısın. Ondan sonra ailene, evladına, çevrene rol model, iyi bir insan, örnek bir insan olmalısın. İyiliksever bir insan olmalısın. Kalp kırmamalısın, hak yememelisin, hakka geçmemelisin. Ondan sonra hırsızlık yapmamalısın, çalmalısın, çırpmamalısın. Evine, işine, dışarıya, sokağa, caddeye, doğaya, hayvana zarar vermemelisin. Bir sürü şeyler sayarım sizlere. Bunların hepsini yiyorsun sen. Her bir boku haltı yiyorsun. Ondan sonra bana hayırlı cumalar mesajı atıyorsun. Cuma mübarek olsun işte. Camiye çağıranlar var cuma namazına. Dün kardeşim sen ellere vaya kop kop yapıyordun, hangover'dın barda, club'da, diskoda. Bugün hayırlı cumalar, hadi namaza gidelim mi olduk yani hani. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derler adama hani baktığında. Ben buna karşıyım. İşte Kur'an'da işte onun yeri ayrı, ne demek onun yeri ayrı? O sana yasaklanmış zaten yani baktığında. Bu bana Allah'a şirk koşmaya geliyor, giriyor diye düşünüyorum. Yanlış geliyor arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle çok yapmacık buluyorum yani.
Şöyle bir konu var. Zamanında bokları yedin. Bokları yedin zamanında işte. Sana ne yasaklandıysa yaptın. Hak yedin, hırsızlık yaptın, zina yaptın, alkol kullandın, kalp kırdın falan filan, Inter Milan bir sürü şey yaptın diyelim. Rabbimiz demiş ki ne yaparsan yap, ne yaparsan tövbe et. Tövbe et, ben seni affederim demiş. Tövbe edeceksin demiş yani. Tabii ki şimdi hayvan öldürdün, insan öldürdün, tövbe ettin, tekrar gittin, öyle bir şey yok arkadaşlar. Hani insan öldüren, hayvan öldüren zaten istediği kadar tövbe etsin, geçmiş olsun yani. O cezasını çekecek, yapacak bir şey yok. Ben Kur'an-ı Kerim'de yazanı size bahsediyorum. Kendi düşüncelerim değil. Yani ondan sonra Allah affetsin ama sıkıntı. Şimdi tövbe edeceksin o zaman. Ama o zaman abi tövbe edeceksin. Ben şimdi mesela hani tövbe etmenin de öyle şeyi var ya. Yani hani yap yap tövbe et, yap yap tövbe et, tekrar öyle şey yok arkadaşlar. Allah senin kalbini, vicdanını ne amaçla tövbe ettiğini iyi biliyor. Onu kalpten mi, kalbi duygularla mı tövbe ediyorsun, yoksa ondan sonra hani öylesine tövbe demek için mi tövbe ediyorsun? Sonra yemediğin halt gene kalmıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Allah'ı kandıramazsınız. Rabbimi kandıramazsınız. Mümkün değil. O yüzden tövbe ediyorsun. Tövbe ediyorsun abi. Alkolü bırakıyorsun, hırsızlığı bırakıyorsun, zinayı bırakıyorsun. Gıybet, dedikodu yapmayı bırakıyorsun, insanların hakkına girmeyi bırakıyorsun. İyi bir insan, ahlaklı, edepli, terbiyeli bir insan oluyorsun. Ondan sonra tövbe ediyorsun. Sonra abicim tövbe ettikten sonra da Müslümansan eğer ki, inançlıysan da Müslümanlığın şartlarına uyarak yaşamına devam ediyorsun. Hani bu olay bu sevgili arkadaşlar. İslam'ı, Müslümanlığı ve İslam'ı oyuncak haline getirdiler yani. İmamlar abuk subuk çıkarlar, vaaz verirler. Yok efendim cennete gidecekmişiz de böyle sarıp içecekmişiz de kafalar güzel, 2000 yıl, 3000 yıl kafalar güzel gezecekmişiz de bilmem ne. Öbürü çıkar der ki işte spor yapan avanaktır. Spor yapacağına kaza namazı kıl bilmem ne falan filan böyle. Ondan sonra birisi çıkar, cehenneme gideceksin. Şeytan seni çarpacak, ateşlerde yanacaksın. Şunu yapamazsın, bunu yapamazsın bilmem ne, asmalar, kesmeler. Arkadaşlar bunlar da insanları dinden soğutan şeyler baktığınızda. Müslümanlık huzur dinidir, İslam. Huzur dinidir. İslam'da huzur bulursun.
Tamam mı? Camiye gittiğim zaman ben inanılmaz huzur buluyorum mesela. Çok samimi söylüyorum. Bütün kalbi duygularımla size söylüyorum yani. Camiye gittiğimde o caminin kokusu, o caminin sessizliği, o atmosferi falan sanki Rabbimle ben varım. Başka hiç kimse, hiçbir şey yok. İnşallah o duyguları Rabbim tekrar bana yaşatmayı nasip eder. Hayatımda huzur bulduğum bir spor salonları var spor yaparken. Kulaklığımı takıyorum, bütün dünya benim, kimseyle muhatap olmuyorum. Bir de arkadaşlar cami var. En huzur bulduğum yer sonra da evim. Kendi evim, kendi düzenim. Baktığında ailem. Bu. Müslümanlık huzur dinidir. Müslümanlığı kullanamazsın. Müslümanlığı hiçbir şey alet edemezsin. Müslümanım gibi görünmek ama arka planda her bok yemek çok büyük günahtır. Allah'a şerk koşmaktır. Bana katılıyorsunuz, katılmıyorsunuz bilmiyorum. Çok inanmayan da arkadaşım var. Ateist olan da arkadaşım var. Hani ben diyor ateistim diyor. Ben de inanmıyorum diyor. Hani Kur'an-ı Kerim'in geldiğine, işte bizi Allah'ın yarattığına falan adam inanmıyor. Hani öldükten sonra cennetin cehennemin olduğuna, hani ondan sonra kabir azabına, ondan sonra bunlara inanmıyor. İnanmıyorlar ateistler. Hani baktığınızda inanmayan da çok arkadaşım var. Hani. Ama şöyle bir örnek daha vereyim. O inanmayan, ben ateistim diyen arkadaşlarım, ben en kral Müslüman benim diyenlerden çok daha vicdanlılar, olanları var. Çok daha vicdanlı. Ben o Müslümanım deyip cuma namazına gidip bana cuma tebriki mesajları atanlar ya da işte Ramazan bayramına gelince, Ramazan'a gelince oruç tutup da oruç Ramazan ayı bitince ya da Ramazan ayından önce ya da Ramazan ayı bitince direkt soluğu kadınların, kızların koynunda, klaplarda, barlarda, alkol sofralarında alanlar çok arkadaşım var böyle. Çok fazla görüyorum yani. Hani baktığında. Bu böyle Müslüman görünüp bu şekilde yapanlardan o ateistler çok daha vicdanlı. Çok ben Allah'a inanmıyorum diyor ama adam herkese yardım ediyor. Ailesine çok iyi davranıyor, evladına çok iyi davranıyor, çevreye ve topluma çok dikkatli davranıyor, küfür etmiyor, alkol kullanmıyor, hak yemiyor, gıybet yapmıyor falan. Bir öyle bir ateistim diyen var hani. Bir de ben Müslümanım deyip arka planda yemediği halt kalmayan var. Eminim sizin çevrenizde de vardır. Ateisti de vardır, Hristiyanı da vardır, Yahudisi de vardır, Müslümanı da vardır. Ama arkadaşlar Müslümanlığın en temel kuralı iyi insan ol. İyi insan ol bir. İkincisi sana bahşettiğim bedene iyi bak. İyi bak der.
Bedene iyi bakmakta neden geçer? Yani arkadaşlar, sağlıklı beslenme, egzersiz ve spor, sağlıklı bir psikoloji, fiziksel, bedensel, ruhsal sağlıktan geçer baktığınızda hani. O yüzden hem ibadetimizi yapacağız hem sporumuzu yapacağız. Bunların her zaman yerleri ayrı ve farklı ama bir bütün. Çünkü siz kendinize iyi bakmalısınız ki, siz spor yapmalısınız ki, siz egzersiz, aktivite yapmalısınız ki kalbinize, organlarınıza, beyninize, damarlarınıza, bağışıklık sisteminize, bağırsaklarınıza iyi bakmalısınız. Kaslarınızı kuvvetli tutmalısınız ki arkadaşlar, kendiniz güçlü ve kuvvetli olmalısınız ki en başta evlatlarınız, aileniz, ananız, babanız, sonra sosyal çevrenizdeki sevdiğiniz arkadaşlarınız, iş hayatınızdaki performansınız, arkadaşlarınız, herkese faydalı olun. Önce kendiniz. Önce kendin arkadaşım. Sen iyi, güçlü, kuvvetli, sağlıklı olacaksın ki herkese faydan dokunsun. Müslümanlık da bunu ister. 2 kere 2 4. Son olarak toparlamam gerekirse ya bir tarafı seç ya bir tarafı seç kardeşim. Kesinlikle ben sana inanmıyorum. Daha dün seni eğlenirken, barlarda sabahlarken, içki şişelerinin dibini görürken, kadınlarla kızlarla öpüşürken, sarılırken, sevişirken görüyorsam, ertesi gün bana hayırlı mübarek cumalar mesajı atıp hikayende de cami paylaşıyorsan bu Allah'a şirk koşmaktır. Ne yüzle çıkıyorsun karşısına? Yani hani anladın mı? Hani bu her seferinde zina yapıp eşine seni seviyorum diye sarılıp yatmaya benziyor. Çiçek götürüyorsun seni seviyorum diye, ertesi gün yemediğin bok kalmıyor. Mesela böyle sevgi olmaz olsun. İşte böyle Allah sevgisi de olmaz olsun. Hani bu buna çıkıyor yani. Hani bu benim düşüncem. Ben bu konuda katıyım. Hani bu benim düşüncem. Ben yapmıyorsam yapmıyorumdur arkadaşım. Tamam mı? Yapmıyorsam yapmıyorumdur. Hani bok yemiyorsam yemiyorumdur. Ama şu anda benim tek eksiğim şu anda oruç tutuyordum. Her Ramazan oruç tutuyordum. Orucu da bıraktım. Allah tekrar nasip etsin. Müthiş. Oruç tutarak günde çift idman yapıp yarışmalara hazırlandım ben ya. Sabah kalkıyordum, aç karnına kardiyo yapıyordum. Geliyordum, dinleniyordum. Ondan sonra iftara yakın da ağırlık antrenmanına gidiyordum. Ağırlık antrenmanı yapıp sonra orucumu açıyordum. Ya da oruç tutuyordum.
İftarımı yapıyordum. Antrenmanıma gidiyordum. Ondan sonra sahur öncesi kardiyomu yapıyordum. Sahurumu yapıp yatıyordum. Ya bu iki sistemi uygulayarak ben yarışma yaptım ya. Hani yok aç kaldım, yok çok susuz kaldım, yok açlıktan ölüyorum bilmem ne. Arsız olmayalım arkadaşlar. İnsan açlıktan ölmez. Tamam mı? Susuzluktan belki dehidrate olmaktan, sıvı kaybından, su kaybından daha çabuk hak rahmetine kavuşabilir sistem ama açlıktan öyle kolay kolay ölmez. Otofaji diye bir şey var. Rabbim oruç sana oruç tut derken sistemini yenile, vücudunu yenile, sağlık kazan diye oruç tut demiş. Namazını kıl derken 5 vakit temiz ol diye namazını kıl demiş. Elini yıkıyorsun, yüzünü yıkıyorsun, ayağını yıkıyorsun, enseni mest ediyorsun, kollarını yıkıyorsun, başını yıkıyorsun, mest ediyorsun. Ondan sonra Allah'ın karşısına tertemiz çıkıyorsun. Günde 5 kere tertemiz oluyorsun. Sen tertemiz olunca bu şekilde işinde de güzel kokarsın, eşine de güzel kokarsın. Bir ortama gittiğinde de güzel kokarsın. Çünkü hep bu şekilde hep temizleniyorsun. Hani sabunlanıyorsun, temizleniyorsun, suyla yıkıyorsun kendini. Artı günde 5 vakit vücudunu hareket ettiriyorsun. Cübbeli Ahmet Hoca'ya o konuda katılıyorum. Namaz da bir spordur. Yani eğiliyorsun, kalkıyorsun, çöküyorsun, kalkıyorsun, ayağa kalkıyorsun falan, squat yapıyorsun, omuz çalışıyorsun. Bütün kasların çalışıyor. Kendi vücut ağırlığını antrenman yapıyorsun. Aslında namaz kılarken baktığında. Rabbim sana temiz ol, sağlıklı ol diye namazı vermiş. Seni düşünmüş gene yani baktığında. Hani. Ben Allah tekrar nasip etsin. Ama arkadaşlar her şeye zamanımız var. Sosyal medyada saatler geçirmeye zaman var. Ondan sonra dışarı çıkıp sinemalarda saatler geçirmeye zaman var. Nargile kafelerde, barlarda, klaplarda, evde dizilerin, filmlerin karşısında saatlerce zaman geçiriyoruz. Ama kimse namaza 5 dakikasını, antrenmana 30 dakikasını ayırmıyor. Hani üşeniyor. Hani ama keyfe gelince üşenmek yok. Ben bunu işte neyse siz beni anladınız. Evet, çok uzatmayayım arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum bu konuyla alakalı. Hazır Cuma günüyken bir Cuma günü videosu çekeyim dedim. Herkese hayırlı mübarek cumalar o zaman. <laughs> Allah'a ısmarladık.